Speak English, please.
Atmıyormuş oğlum adam. Şansa gelmiş. Anla ki. Tam böyle smoke alıyorum ben o zaman. Yapacak bir şey yok. Güveniyorum ben bu takıma. Go go take it. Kafayı yersin kanka.
Gölge çıkıyor.
You say?
Yeah, I can.
There is one shotgun here.
Spike yerleştirildi.
I can flash it.
Dolduruyorum.
Oh.
Atıyor sanki çara bak ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dinlen artık. Üç ceset.
Sanırım bir lamba havlu var. dokuz mermin var. Mermim.
Gölgeler durmaz. Ölümdeki.
Hey T minus. At arabası yürü.
Gölge çıkıyor.
Alır belki ya.
Spike yerleştirildi.
Vallahi.
Elimi flash'la bekletiyorum kanka.
Bir düşman kaldı.
Nice, A garden last.
Verdin la.
Ben buraya smoke atacağım hemen. Hemen push atacağız. Aynı şekilde. Taktiğe bak.
Gölge çıkıyor.
Rakip öldü.
Spike uh, B.
Dön dön dön. Dön oğlum, abartma abartma.
Dolduruyorum.
Gel. Fake nasıldı bu arada? Soluna cross'um. Devam et. Gir içeri. Çok iyi, sağda adam var. Gel keselim hemen bunu.
Dolduruyorum.
Adam kör kanka.
Bir düşman kaldı.
Öldü kanka.
Spike B'de düştü.
Sağında adam. O da öldü kanka. Helal olsun.
You can take my...
E ben beş yüz lira kazandım ama verilmedi.
Gölgeler durmaz.
Gelsene lan eşek.
Spike yerleştirildi.
Ne oldu? İlk el oynuyordum bununla.
Serse.
I kill it, right?
One short.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Defuse it, defuse it. Atakan G K K dördüncü ayını kutlamış. Olasım geldi misali. Dördüncü ayın kutlu olsun Atakan. Özgür C M Z yedi okuyacağım kanka. Boyun B kanka. Bu, da, bu adamlar gelmez ki bir daha buraya. Elemanlar B'de.
Bakın nasıl kaçacaklar.
B'de düşman var. Spike B'de düştü.
Yum gözünü.
Sarmal bomba yolda.
Dikkat.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Şakasız Omen main. Aynen öyle kanka. bin I Q Omen player be. Böyle almayın da bak ne oluyor. Ananız yaz, ananıza yazık olur yani. Bana bir şey olmaz da.
Hey.
Beni kaldırsana, solundayım kanka.
Hey, hey,
Long'dayım. He is going for revive me. You know bro? Thank you.
Son otuz saniye.
Özgür C M Z yedi ikinci ayını kutlamış. İkinci ayımız kutlu olsun. Soldaki benim kanka, şapkalı olan. Mor mor kanka kaldır.
Biliyorum da bir fight atsın diye bekliyorum, bir dur.
Ben niye kaldırdın o zaman?
Gölge çıkıyor.
Ah.
Bakın.
Esey.
Bir düşman kaldı.
İki tane vurdum.
Dolduruyorum. Yazık oldu.
Çok iyiyim ya valla bak. Şıkır şıkır şıkır. O be farklı bir çarsın sen ya. Aynen öyle kanka. Bana farksız diyenin.
Geri sayım başladı.
Dink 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 dink.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Adama üç tane ace atıyorum. üç tane ölmesi için. üç üç. İbrahim Tatlıses sanki. Sanki İbrahim Tatlıses ölmüyor A K'ye. Siz var ya. Böyle bam bam bam. Anladın mı kanka?
Gölgeler durmaz.
İyi savaş.
Nasıl kaçacaklar?
A'da düşman var.
Don't, don't.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Korkutayım dedim de çocuğa.
İlk uğraşı kaldı.
Nasıl ölmedi? Fuck you lan Phoenix. Fuck you too. Why you blind me motherfucker? Brrrr.
Bir nokta seçip saldırıyorum.
Leşin gibi çarptın maşallah.
Gölgeler durmaz.
Küçükken de öyleydim oğlum ben. Gözüme tülbent takar öyle atardım. Ortaokulda V S. C S çağırırlardı beni Iceworld'de.
Bir düşman kaldı.
Ben gözüme tülbent takardım biliyor musun?
Spike B'de düştü.
Eşit olsun ya.
Story Bob.
Duvardan vururdum. Yemin ediyorum lan.
Cool story Bob.
Ortaokuldan hatırlayan varsa söyleyebilir mi ne kadar iyi C S oynadığımı? Yemin ediyorum gözüme hırka...
Ha, değil mi? Ortaokul arkadaşın chat'teymiş falan.
Lan oğlum geçen yazdılar, yemin ediyorum aradılar, haberin yok mu? Söylemiştim bunu. Kaan, Ali, diğer piç kimdi lan? Abdullah. Buradaysanız söyleyin lan. Oğlum geçen telefonla aradılar ortaokuldan diye amına koyayım. Yayın yaptığımı görmüşler.
Doldur.
What are you doing lan?
Sarmal bomba çıktı.
Hey hey. Stop. Stop stop.
Dolduruyorum.
What are you doing bro? Bro, what's your problem? Tell me. Bro.
Gözcü yerleştiriliyor. Geliyor. Kaçın bence.
Allah'ım yarabbim. Deli deli kanka, vallahi deli.
yüz kırk.
Oyunun alma ihtimali.
Omen bir H P.
Alma ihtimali var mı?
Yok. Solunda Omen var. bir H P çukur.
Spike yerleştirildi.
E ne yapıyorsunuz hadi?
Kör ol. Beş para etmez. Gölgeler durmaz.
Omen bir H P.
Bir düşman kaldı.
Two garden, last garden left.
Nice.
Can I defuse?
No.
Fuck you!
Tamam.
Bu kadar çabuk kabul edeceğini anlamamıştım yani. Düşünememiştim. Check my left, okay, Phoenix?
Alarm botu çıktı.
I'm going for right.
Sarmal bomba yolda.
Av başladı.
E, hamam boş.
Fuck you, it's B boys.
Orada boş.
Go.
five T P, five T P.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba.
Kanka bu bana hiç mantıklı gelmedi bu karar.
Revive Sage, Sage, revive.
Kanka bana hiç mantıklı gelmediği için ben sattım sizi.
Spike yerleştirildi.
Olur benim üstüme gel. Aha var bir tane. Ne oldu lan top?
Fancy Zirka.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Bomba yolda. Sarmal, sarmal bomba çıktı.
Stay.
Ya vurma artık line up ya. İnanılmaz.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Al suratına.
Berkan abi ne oldu ya? Berkan abi.
Sus!
Berkan abi.
Pentakillim gitti ya. Johnny bu eli alsana kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya dört tane adam vurdum. Daha ne yapayım ben Allah aşkına ya.
Tam da beş vurdu.
Yürü lan yürü sayda.
Backside. Guys, I need help. I play Need help.
Bro!
Need help. I play this. Oh. I have ghost.
Ee?
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Nedir kardeşim benden istedikleri anlamadım ki. İnşallah onların da olur. İnşallah benden çok izlenirler. Benim gözüm yok ki hiçbir şeyde. Onların niye oluyor acaba?
Dolduruyorum.
Vur şunu. Vur şunu tankta.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz kırk dokuz kanka. bir H P, bir H P. Vuramayacağını bildiğim için söyledim.
One H P, one H P kanka.
Sana lan Johnny.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Ya short pushlamış.
One garden
Ayakta kalan son oyuncu.
and elbow.
Elbow var, bahçe yok.
Emin misin?
Aha. Arkan gelecek.
Evet.
Jett arkandan pushladı.
Pushlayamaz da bombada duracak o çocuk.
Burası.
Oh my god, guys,
They have the, they have the spike I think bro.
Var var biliyor.
I think, yes, I think.
Pushlamıştı.
I think.
Deadcam'den gördüm.
I think you pussy.
Gölgeler durmaz. Spike bende.
Son otuz saniye.
Okay. I win this round by the way. Easy boys. Ready?
Saniyem.
Bro.
Gölge çıkıyor.
Kanka.
Son on saniye.
Привет, kanka.
Okay, it's not easy.
Unlucky. Unlucky.
Unlucky bro, unlucky.
Gölgeler durmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
There is two on A. Bunlar ghostluyor bu arada bence.
Tertemiz.
Beş on. Okay, we can't play like this. Just split the map please. And you guys do your job please.
Ben orba preslerim, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Akrabalarına söveyim. Tamam kanka. Ya.
At direkt, dinle beni. At direkt. Al eline silah.
Dolduruyorum.
Sage, you can re- ah, no, you can't.
Oyu?
Efendim.
Sen nasıl biliyorsun lan oyunu?
Go revive, go revive.
Abi Sage main'im.
Wait, don't push.
Oğlum foyu?
Ne var ne ne?
Oyunu biliyorsun lan, okuyorsun işte bu be.
Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi. Çok acayip.
I have ulti, guys. Let's go.
Ben bunlara bir şey yapmam lazım ama. I smoke C T for you guys.
Gölgeler durmaz.
Atlayın sayda. Atlamazsanız ölürüz.
Çekilin yolumdan. Başladı. Sarmal bomba yolda.
E bu da olur.
Sarmal bomba, sarmal bomba,
Abo. Ya iyi.
Spike B'de düştü.
sarmal bomba çıktı.
Side, guys. One city, two city.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kan kan. Abi takım niye hiçbir şey yapmıyor şu an? Ben anlamadım ya.
Bunu da başka yerde görmediniz, bilmiyorsunuz. Hazır olun sadece.
Gölgeler durmaz.
Backside, еще один. One inside, in the box. Nice.
One is hookah, hookah.
one H P, one H P, Sage one H P, Sage one H P.
Yerinde.
Buna da yüzde yüz Mastermind Genius ultisi derler.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Seksen. One H P, Jet one H P.
Bu eli de mi verdik? Bu eli de mi verdik? Bu eli de mi verdik?
Evet, takım yine kahrımı ölüyor.
üç tane adam vurdum diye yüz yirmi vurdum. Bu eli de mi verdik?
Evet.
Sarmal bomba yolda.
Bu ne yapıyorum? Mal amına koyayım.
Sarmal bomba çıktı.
İlkleri operatör. Bro, they are all operator, they are all operator. Full operatörler ya, pushlayın şunları.
Tarek. Bariyer kuruldu.
What?
Sarmal bomba yolda. Spike yerinde.
They are all operator.
Two operator, two operators.
Alarm botu çıktı.
One here, one here, help me.
Gölgeler durmaz.
Dolduruyorum.
Bot of them operator.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
O da orada sağda. O da orada, o da orada. Yo, save mi atıyor? Heaven. Ne yapıyor?
Kaçmaya çalışıyor, operatör götürüyor işte.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba yolda.
A'ya atıyorum ben T P kanka.
Sarmal bomba çıktı.
A'ya attım, dön. Dön A'ya attım. Dön A'ya attım.
Orb alıp kuracağım. Bir şey diyeceğim. Neyse.
A boş gel. Hop ananı sikeyim lamba. Abicim smoke atıyordum. Lamp lamp lamp. Lamba da.
One heaven.
Bolun var. Ne yapıyorsun lan?
Şey toltlamadın lan.
Bir düşman kaldı.
Helal. Heaven heaven last heaven. Operatör bence kanka, yapma. Değil değil.
A'da düşman görüldü.
Heaven. Satma poyu.
Coming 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 coming. Go
Tarayarak çık ya. Vur. Nice boys, well played. Genelde.
A'da düşman dolduruyorum. Dolduruyorum. Gözcü yerleştiriliyor.
Oynamasak mı?
Gobi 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 gobi.
Sarmal bomba yolda. Geliyor. Kaçın bence.
Ya üü.
City.
Open city.
You can rotate. <laughs>
Tamam dön dön. Bırak Johnny'yi vursun. Johnny dene istersen bir iki tane vurmayı. Sen de yavaş oyna kanka. Vurursa alırız eli Johnny. Johnny'yi bekleyelim. Derler elbet, çok süremiz var ya.
Time.
Hadi oğlum biriniz T P atın.
Sana gelen olmayacak bu arada, boşuna bekliyorsun.
Emin misin? Çıkıyorum o zaman. Ben deneyeceğim şimdi.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Tek mermi attı çocuk.
Resat ya.
Atma gerek yok da.
Bir şey diyeceğim, ekolara verdik.
İki vurdum.
B'de düşman var. Dolduruyorum. Görevin daha bitmedi. İyiymiş.
Low H P one. Go side boys. Reyna low H P.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ananı.
A'da düşman var.
Spike A'da düştü.
City bir tane heaven, heaven, heaven.
Spike kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın var.
Bir düşman kaldı.
Lamba bile geçmiş olabilir, dikkat et.
Tek tabanca.
Helal lan sana. Aa, çok güzel.
Saldıranlar kazandı.
Bu duyguya tutun.
Evet, lamba geçmiş bu arada.
Allah sizi kahretsin. Omen'a kırk kill aldırıyorsunuz şu oyunu kazandırmak için bana.
Abi üstüme alınmıyorum. Üstüme alınmıyorum. Benlik hiçbir şey yok bu maçta.